Merhaba değerli velilerimiz. Sizlere bu sene US İşbirliği ile dijital platformumuz olan Highlight Library'nin nasıl kullanılacağını anlatacağım. Bu dijital platform çocuklarımızın İngilizce öğreniminde okuma ve anlama yeteneklerini geliştirebilmeleri için kullanacakları online bir kütüphanedir. Şu anda bir PDF görüyorsunuz. Ben sonrasında bu PDF'i sizlerle paylaşacağım. www.akkenglish.com bizim yıl boyu kullanacağımız dijital platformlar için birleştirici bir giriş sayfasıdır. Sizler de bu PDF'i sizlere attığım zaman açtığınızda buradaki linke tıklayarak böyle bir giriş sayfasına ulaşacaksınız. Şimdi ben sizlere bir öğrencimizin kullanıcı adı ve şifresiyle giriş sağlayacağım ve Highlight Library'nin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, içeriğinde neler olduğunu ve hangi etkinlikleri yapabileceğimizi anlatacağım. Öğrencilerimizin kullanıcı adları ve şifreleri oluşturuldu, kayıtları da oluşturuldu otomatikman. Ekstra bir kayıt olmanıza gerek yok. Siz sadece sizlere daha sonra atacağım kullanıcı adını ve şifreyi girerek Highlight Library'e ulaşabileceksiniz. Evet, username kısmına öğrencimizin kullanıcı adını yazıyorum. Daha sonra password kısmına geliyorum. Password'umu yazıyorum ve login'e tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ilkokul seviyemizdeki öğrencilerimiz Highlight Library'yi kullanacaklar İngilizce ile alakalı. Biz diğer platformla ilgilenmiyoruz. O Almanca ile alakalı. Daha sonra gerekli açıklamalar sizlere yapılacaktır. Öğrencimizin zaten burada yapacağı hani çok da büyük bir şey yok. Direkt buradan Highlight Library'e tıklayacak. Çünkü ilkokul seviyemiz dijital kütüphane olarak bunu kullanacak. Daha sonra buna tıklıyorum. Ve evet, öğrencimizin seviyesine uygun kitaplar kütüphanemiz açıldı. Şimdi burada baktığımız zaman öğrenci sayfası var. Burada öğrencilerin günlük okuyabilecekleri kitaplar var. Her gün değişebilir. Today's Book adı altında buradaki kitapları okuyabilirler. Öğrencilerimizin seviyesi 1 olarak tanımlandı. Ama okudukça tabii ki de seviyeleri artabilir. Level 1'da yani birinci seviyede toplam 157 kitabımız bulunuyor. Yıl içindeki ulaşmasını istediğimiz kitap okuma sayısı da 126. Biz öğretmenler olarak buradan öğrencilere mümkün mertebe her hafta, bazen de 15 günde bir kitap atayacağız. Ödev olarak bu platformda bulunacak. Zaten atadığımız zaman sizlere ekstra duyurusu yapılacak. Ama bunun dışında öğrencilerimiz istedikleri zaman bu platformu ziyaret edebilir. Kendi istedikleri kitapları okuyabilirler. Şimdi burada kitaplarımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi seviye 1 için önerilen kitaplar var. Ben size kısaca tanıtacağım siteyi. Buradan Library'e tıklıyorum. Burada birçok kitabımız var. Şimdi kitabın nasıl okunacağı, daha sonrasında neler yapılacağını görmeniz için buradan bir kitap seçiyorum. Hemen şuna tıklıyorum. Animal Talk'a tıklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi kitabımız açıldı. Öğrencilerimiz bunları isterlerse sesli de okuyabilirler. Ama biz her zaman telaffuzun önemli olduğunu söylediğimiz için sesli olarak dinlemeleri ve takip etmeleri bizim için çok önemli. İsterseniz yazının üzerine tıklayarak şu şekilde ya da buradan play tuşuyla sesleri dinleyebilirsiniz. Başlayalım. Şuradan geçelim sayfamızı. Evet. Hikayelerin sonlarında bu kırmızı işaretli H harfi var. Bu hikayemizin bittiğini anlatıyor bize. Daha sonra devam ediyorum. Öğrencinin bu kitapta kaç tane kelime öğrendiğini ya da kelime okuduğunu şuradaki sayıdan görebiliyorum. Kitap bitti diye hemen kapatmıyorum. Tekrar ilerliyorum. Bana böyle bir soru çıkıyor. İşte quiz olmak ister misiniz diye. Ben quiz'i olmak istiyorum. Çünkü kitaptan ne anladım? Şurada startla başlayacağım. Ne kadarını doğru anladım? Hem sizin hem öğrencinin hem de benim görebilmem için bu quiz'i yapmaları gerekiyor. Burada hikayeyle alakalı sorular var. Ben şimdi yapacağım. Bir tanesini yanlış yapacağım. Sebebini de söyleyeceğim size birazdan. Evet, şimdi quizim bitti. Tekrar ileriye alıyorum. Burada benim bir skorum var. Evet, bir sorum yanlış gördüğünüz gibi. Hemen buradan review answer yaparak doğru cevapları görebiliyorum. Böylelikle sorumun doğru cevabını görüp yanlışımı öğrenmiş oluyorum. Bu bittikten sonra OK'ye tıklıyorum ve ana sayfama dönüyorum. Artık bu ayda 2 dakika içerisinde bir kitap okumuş oldum. Bu arada evet, ilk kitabımı okuduğum için böyle bir reward yani ödül var. Hemen burası gelmişken bunu da tanıtayım size. Burada oka tıklayabilirsiniz. Burada size reward yani ödül sayfasına atıyor. Şimdi ilk kitabı okuduğum için bir reward verdi. Daha sonra 10 kitap, 20 kitap, 30 kitap, 40 kitap vesaire kitaplarımı okudukça bu ödüller açılacak. Şimdi bu ödüllerde ne var? Bir, şu kırmızıya tıklayarak bir sertifika görebiliyorsunuz. Bunu yazdırabiliyorsunuz. Ve daha sonra interaktif bir uygulama olması açısından şöyle bir puzzle'ım var burada. Bir puzzle açılacak bana. Bu puzzle'da bana yanda verilen gizli objeleri bulmam isteniyor. Mesela işte buraya tıklıyorum. Elmayı buluyorum. Cupcake'i buluyorum. İşte herhangi bir şey buluyorum. Bulamadığımı düşünelim ya da yakından görmek istiyorum. Şuradan yaklaştırabiliyorum resmi. İşte burada bir var. Daha sonra geri alıyorum. Hiç bulamadım. Buradan yardım alabilirim. Bana burada mesela yardım sağlıyor. Bu şekilde puzzle'ını tamamlayıp buradan çıkabilirim. Evet, tekrar home kısmına dönüyorum. Şimdi ben buradan ödev göndereceğimi söyledim. Siz bu ödevleri nasıl göreceksiniz? Library'e tıklıyorsunuz. Buradan. Şurada assignment sekmesi var. Ben ödev gönderdiğimde burada zaten bildirim olacak. Siz buna tıklayacaksınız ve benim gönderdiğim ödev burada görünüyor olacak. Öğrenci kitaba tıklayacak, kitabı okuyacak, daha sonra quizini çözecek. Sonucunu hem kendisi alacak hem de ben öğrencinin kitabı ne kadar sürede okuduğunu, kaç soruya doğru cevap verdiğini görebileceğim. Kitaplar sekmesinin dışında burada video kısmı var. Burada öğrenci istediği videoyu izleyebilir. Hemen kısaca açabilirim size hatta şöyle bir video. Evet, burada bu videoyu tamamladıktan sonra öğrencimiz zaten video bitecek. Videoyu tamamladığı gözükecek. Ben yine bunu da görebileceğim. Siz de bunu görebileceksiniz. Şurada bir My Favorite kısmı var. Öğrencilerimiz isterlerse okuduğu kitaplardan ya da videolardan favorilerini, işte arkadaşlarına önermek istediklerini ya da tekrar okumak istediği kitapları oraya kaydedebilirler. Bunu nasıl kaydedecekler? Mesela geliyorum. A Locked Door, mesela burada şu kalbe tıkladığım zaman benim için favori kitabım oluyor ve favori sekmesine ekleniyor.
Profilime tıklayıp şurada mesela geçmişte yani ne okudum? Mesela işte Animal Talk'u okudum, tamamladım. Videolardan mesela A Day in Central Park'ı açtım ama bitirmediğim için mesela In Progress'te gözüküyor. Dashboard'um var. Burada kitaplarım kategorileri ayrıldığı için ben mesela son 12 ayda hangi kategoriden kitap okumuşum, kaç tane okumuşum, kaç dakikada okumuşum, kaç aktivite tamamlamışım. Burada gayet raporlama sistemiyle ay ay görebiliyorum. My Interest kısmı var. Burada öğrencilerimiz, hani dedim ya benim gönderdiğim ödev dışında da kitap okumak isteyebilirler diye. Kendilerine göre buradan interest seçip, yani ilgi alanlarını seçip kendi ana sayfalarını bunlarla alakalı kitapların düşmesini sağlayabilirler. My Level'a tıklayıp tekrar burada level'ını görüyor. Okudukça bu level'ları yükselecek zaten öğrencilerimiz şu an birinci level'da başlayıp ikinci level, birinci ve ikinci level hikaye kitaplarını okuyabilecekler. Benim sizlere anlatacağım bu platformla alakalı bu kadar. Dediğim gibi aslında oldukça basit bir platform. Okuma, anlama, dinleme, okuduğunu anlayıp sorulara cevap verme açısından hem bizim için hem öğrenci için çok faydalı bir platform. Daha sonra sizlerin tabii ki de soruları olduğunda ya da öğrencilerimizin soruları olduğunda bu video dışında da size yardımcı olmak isteriz. İyi günler diliyorum sizlere.